Merhaba değerli takipçilerimiz. Gönen Rüzgar Gayrimenkul ve Safir Gayrimenkul aileleri olarak bir saha çalışması içerisindeyiz. Bulunduğumuz yer Gönen'e yaklaşık altı kilometre mesafede, beş altı kilometre mesafede sulama kanalının dibinde, kendi içerisinde de ana hattan, ana halterden şurada sulama hattının devam ettiği toplamda on dönüm on bin metrekare, on bin dört yüz metrekare alana sahip bir tarladan bahsediyoruz. Ee, yerimiz yolu var. Kanal yolundan gidilmekte. Ana asfalta mesafesi yaklaşık yüz metre durumda. yüz metre durumda. Düz bir zemine sahip. Görmüş olduğunuz gibi yola sıfır cephesi vardır. Diğer taraftan da devam etmekte. Karşıdaki görmüş olduğumuz karşıdaki ağaç, ağaç ve şuradaki yeşilliğe kadar sınırı var. Önümüzdeki üç parça olan, küçük parçalarda olan yeşilliğe kadar sınırları vardır. Böyle boylu boyunca yola cephe ve diğer o ufak parçadan ve ağaç hizasına kadar sınır içerisindedir. Buraya ne yapabiliriz de geldiğimizde buraya çiftlik yapabiliriz. Buraya fidancılık yapabiliriz. Toprak analizleri yapılmış bir bölgedeyiz. Yani bölgesel olarak analizleri bildiğimiz, yani bizlerin bildiği ve sizlerin de tespit yaptırıp bizlerin dediğinin aynısı çıkacak şekilde analizlere uygun bir yer. Bu yerde fidancılık, hobi bahçesi, dilerseniz çiftlik yapabilirsiniz. Yerimizin anlatmakla bitmeyecek çok alternatif var. Dilerseniz bisikletle de gelip gidebilirsiniz Gönen'e. Öyle pozisyonda elektrik sıkıntısı yok. Şöyle gösterebilirsin kaldırıp. Evet. Elektrik sıkıntısı yok. Onu da şöyle kendi hattınızla dilerseniz çektirebilirsiniz ya da komşumuz elektrik panelini almış, komşumuzla anlaşarak o trafodan faydalanabilirsiniz. Yerimizin satışında herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir. Tek parçadan oluşmaktadır. Şimdiden alıcısına ve satıcısına hayırlı olsun. Bizleri YouTube kanalımızdan, Facebook, Instagram sayfalarımızdan takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.